Evet çocuklar merhaba. Gökhan Hoca ile Akademi İlkokul sayfamıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklar üçüncü sınıf hayat bilgisi konularımızdan milli bayramlarımız konusunu işleyeceğiz. Konuyu geniş bir şekilde ele almaya çalışacağız çocuklar. Çocuklar, bayramlarımız dini ve milli olmak üzere ikiye ayrılıyor. Biz bugün milli bayramlarımız üzerinde duracağız ama isterseniz dini bayramlarımız nelerdi hatırlamaya çalışalım. İki tane dini bayramımız var çocuklar. Şöyle ifade edelim. Dini bayramlarımız bizimle aynı dine sahip. Yani dünyadaki bütün Müslümanların ortaklaşa kutladığı bayramlar olarak ifade edilir. İki tanedir. Bunlardan ilki Ramazan bayramı. Çocuklar arasında şeker toplandığı için şeker bayramı gibi anılsa da bu bayramımız Ramazan bayramı bir ay oruç tutulduktan sonra yapılan bayramın adıdır çocuklar. Bu bayramımız üç gün sürer ve sizler de komşularınızdan şeker toplamaya, büyüklerinizden de harçlık almaya çalışırsınız. Bir diğer dini bayramımız neydi? Kurban Bayramı. Evet, kurbanların kesilip fakirlere ve komşulara dağıtıldığı bir bayram. Bu bayramımız da dört gün sürüyor arkadaşlar. Evet, dini bayramlarımızı hatırladıktan sonra bugünkü konumuz olan milli bayramlarımız, bir başka ifadeyle ulusal bayramlarımız hangileri, bunlara bakalım çocuklar. Bu bayramların neler olduğunu görmeden önce milli bayram denildiğinde aklınıza neler gelir çocuklar? Hangi bayramlar aklınıza geliyor? Düşünün bakalım. Evet, çocukların ilk aklına gelen bayram, kendilerini de doğrudan ilgilendiren yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Atatürk'ün de bugünü çocuklara bayram olarak ilan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı değil mi çocuklar? Bir diğeri tabii Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a gittiği ve Kurtuluş Savaşı'nın başladığı Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı. Bir diğer bayramımız da çocuklar otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Başkomutanlık Meydan Savaşı'nın kazanıldığı, Kurtuluş Savaşı'nın sona erdiği Zafer Bayramımız.
Ve bu bayramların hepsinden daha önemli bir bayramımız var ki bunu mutlak surette aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti'nin ismini aldığı, devletimizin ismini aldığı, Cumhuriyet'in kurulduğu Cumhuriyet Bayramı. Arkadaşlar bu bayramları ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Özellikle Cumhuriyet Bayramı yirmi üç Nisan, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, bununla birlikte on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, bunları ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Tabi bunlara geçmeden önce sizlere birkaç soru yönelte-, yönelteyim. Milli bayram kutlamalarında neler hissedersiniz çocuklar? Bu bayramlar neden milli ulusal bayram olarak ifade edilmiş ve bu kutlamalarda bizler neler hissederiz? Tarihimizdeki önemli olayların yaşandığı günleri bayram olarak kutlamamızın nedenleri neler olabilir çocuklar? Evet. Acaba hangi tarihi olay hangi milli bayram ile kutlanıyor? Bunları biliyor muyuz? O zaman milli bayram nedir? Onun tanımıyla hemen başlayalım. Ulusça, yani tüm millet olarak beraber kutladığımız bayramlar arkadaşlar milli bayramlar diyoruz. Ülkemizdeki tüm fertlerin ortaklaşa kutladığı bayramlar bunlar. Bugünleri niçin milli bayram olarak kutluyorduk? Geçmişte yaşanan tarihi olaylar ve kahramanlıkların arkadaşlar unutulmaması adına biz bugünleri milli bayram olarak kutluyoruz. Milli bayramlarda sınıflarımız, okullarımız, caddeler ve sokaklar bayraklarla donatılıyor. Ayrıca bu bayramlar arkadaşlar milletçe kutladığımız ve birlik beraberliğimizi pekiştiren sevinçli günlerimizdir. Milli bayramlarımızı kutlarken atalarımızın, büyüklerimizin, ceddimizin kahramanlıklarını ve başarılarını anarız ve bize emanet ettikleri değerlerin önemini daha iyi kavramış oluruz. O zaman milli bayramlarımız neydi? Tekrar hatırlayalım. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı, otuz Ağustos Zafer Bayramı çocuklar. O zaman gelin sizlerin bayramı olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile bu bayramlarımızı ayrıntılı bir şekilde görelim. Çocuklar, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı günün yıl dönümü olarak kutlanmaya başlanan ulusal bayram ilk kez yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Hakimiyeti Milliye Bayramı olarak kutlanmıştı. Ve yaklaşık on yıl sonra bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Çocuk Esirgeme Kurumu'nun gelenekselleştirdiği Çocuk Haftası yirmi üç Nisan'la bir Mayıs arası kutlandığı için çocuklar Bu başlangıç bu bayramla aynı güne rastlaması sebebiyle Milli Hakimiyet Bayramı ile Çocuk Bayramı aynı gün kutlanmaya başlanmıştır. O zaman şöyle söyleyebiliriz. Hakimiyet-i Milliye Bayramı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu gerçekleştiren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını kutlamak amacını taşıyordu. Çocuk Bayramı ise savaş sırasında yetim ve öksüz kalan yoksul çocukların bir bahar şenliği ortamında sevindirmek amacını taşımaktaydı. Bildiğiniz gibi Nisan ayı arkadaşlar ilkbaharın yaşandığı bir ay. İşte bu iki bayram ne zaman birleştirilmiş? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz otuz beş yılında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı adı altında bir araya getirilmiş. Geleceğin çocukların elinde olduğunu düşünen Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi yılında çocuklar ilk meclisimizin açılış tarihi olan yirmi üç Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiş ve daha sonra bu bayramı sizlere yani çocuklara armağan etmiştir. bin dokuz yüz yetmiş dokuzun UNESCO tarafından çocuk yılı ilan edilmesiyle de çocuklar bu bayram uluslararası nitelik kazanmıştır. Yani tüm dünyada çocuklar için bir bayram olmuştur. Böylece yabancı çocuk, ulusların çocukları da bu şenliğe katılmaya başlamışlardır. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk ve tek ulusal bayramıdır. Ulusal demek tüm dünyanın kabul ettiği bir bayramdan bahsediyoruz çocuklar. Atatürk'ün Türk çocuklarına armağan ettiği bu bayram çocuklar, dünya çocukları arasında sevgi ve dostluk bağlarının geliştirilmesi ve tüm insanların barış içinde yaşayacakları bir dünyanın oluşmasına katkıda bulunmak için her yıl düzenlenmektedir. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri diyen Mustafa Kemal Atatürk, çocukların toplumların gelişimi için nedenli önemli olduğunu belirtmiştir. Bunu her fırsatta dile getirmiştir Atatürk çocuklar. Bugünün küçükleri, yarının büyükleridir. Hani sizler yirmi üç Nisan günü sembolik olarak çocuklar bazı yöneticilerin koltuklarına oturursunuz. Bu bir belediye başkanı da olabilir, başbakan da olabilir. İşte bunu başlatan Mustafa Kemal Atatürk çocuklar, çocuklara çok değer verdiği için bayram zamanında yönetimi bir günlüğüne sembolik de olsa sizin gibi çocuklara bırakmıştır. yirmi üç Nisan'da yönetim birimleri seçimle gelen kurullar bir süre çocuklara bırakılır. Bu güzel gelenek her yıl tekrarlanır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı her yıl şenliklerle kutlanır. Bu bayramımız ulusal bayram demiştik ve dünyanın kabul ettiği bir bayram olduğunu söylemiştik.
Ve farklı kıtalardan, farklı ülkelerden gelen çocuklar da gönüllü ailelerin evlerinde misafir edilirler. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında altı ülkenin katılmasıyla uluslararası boyutta kutlanmaya başlayan şenliklerde bugüne kadar seksen yedi ülkeden yaklaşık on sekiz bin beş yüz çocuk konuk edilmiştir çocuklar. Evet arkadaşlar, şimdi yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı nasıl kutlanır? Bunun ayrıntılarına bakalım. Çocuklar, bildiğiniz gibi eskiden devletimizin adı Osmanlı Devleti'ydi. Osmanlı Devleti zamanın en güçlü devletiydi. Türkiye'de Cumhuriyet yönetiminden önce padişahlık yönetimi vardı. Padişahlık babadan oğula geçiyordu. Padişahın sözleri kanundu. Her şeye o karar verirdi. İlk padişahlar çok iyi çalıştılar çocuklar. Ülkemizi çok iyi yönettiler. Ancak sonradan yönetim zayıflamaya başladı. Bir süre sonra da düşmanlar yurdumuzu işgale başladılar. Önce sarayı işgal edip padişahı etkisiz hale getirdiler. O dönemde başarılı bir asker olan Mustafa Kemal Atatürk bu duruma seyirci kalmadı. Peki ne yaptı çocuklar? Evet, Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a geldi. Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak neyi başlattı çocuklar? Evet, ülkemizi düşmanlardan kurtarmak için Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Erzurum'da ve Sivas'ta ülkemizi seven gönüllülerle toplantılar yaptı. Ve Türk halkı bağımsızlığını kazanmak için, düşmandan kurtulmak için büyük bir savaş verdi çocuklar. Ve Kurtuluş Savaşı'nı kazanarak düşmanları yurdumuzdan kovmuş olduk. İşte çocuklar, o çok önemli savaşı kazandıktan sonra devletimizin yönetim şeklinin belirlenmesi gerekiyordu. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti önceden padişahlıkla yönetiliyordu. Yeni ülkemiz, yeni devletimizin nasıl yönetileceğini Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları karar verecekti. Halkı en iyi yönetim şeklini Cumhuriyet olduğuna inandırmıştı. Ve çocuklar, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında bir yasa ile Cumhuriyet yönetimi kabul edilmiş oldu. Cumhuriyet'in ilan edildiği ilk gün Atatürk Cumhurbaşkanı seçildi. Yani ilk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ve o gün devletimizin adı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldu. Resimde ilk meclis binamızı görüyorsunuz.
Çocuklar, Cumhuriyet en güzel yönetim şeklidir. Çünkü millet kendi kendisini yönetir. Yani kendisini yönetecek insanları halk kendisi seçer, seçim ile başa getirir. Dolayısıyla Cumhuriyet yurttaşların seçme ve seçilme hakkının olduğu bir yönetimdir. Yani sizler hem sizi yönetecek insanları seçebilir hem de kendiniz başkaları tarafından seçilme hakkına sahipsiniz. Milletin temsilcilerinin kabul ettiği yasalarla ülkenin yönetilmesine Cumhuriyet diyoruz çocuklar. Dolayısıyla Cumhuriyet yönetiminde söz milletindir. Cumhuriyeti korumak, kollamak, yaşatmak da her vatandaşın görevidir. Peki Cumhuriyet bize neler kazandırmıştır çocuklar? Cumhuriyet halkın kendi kendisini yönetmesi dedik. Cumhuriyet yönetiminde her şey kanunlara ve anayasaya göre yapılmalı. Kanunlar önünde herkes eşittir. Hiç kimsenin bir vatandaşın diğer vatandaştan üstünlüğü yoktur. Cumhuriyet yönetiminde seçme ve seçilme hakkını bize Cumhuriyet kazandırdığı için çok önemli bir hakkımızdır çocuklar. Cumhuriyet ilan edildikten sonra Mustafa Kemal Atatürk bazı inkılaplar, bazı yenilikler yaptı. Örneğin önceden kullanılan Arap harflerini kaldırarak bugünkü kullanmış olduğumuz alfabemiz kabul edildi. Din ve devlet işleri birbirinden ayrılıp laiklik ilan edildi. Giyim kuşamda belli değişiklikler yapıldı çocuklar. Önceden insanların soyadı yoktu. Soyadı kanunu kabul edildi. Ölçü ve tartılarda bir standart yoktu çocuklar. Bunlarda değişikliğe gidildi. Takvim ve saatte de değişiklik yapıldı. Ve Cumhuriyet'in bize kazandırmış olduğu yenilikleri unutmayalım. Cumhuriyet'le ilgili neler öğrenmiş olduk çocuklar? Cumhuriyet'in ilanından önceki devletimizin adı neydi? Aferin size. Osmanlı Devleti'ydi. Ve yönetim önceki Osmanlı Devleti'nde Cumhuriyet şeklinde miydi? Yoksa babadan oğula geçen bir padişahlık yönetimi vardı değil mi? Evet. Çocuklar, az sonra ayrıntılı bir şekilde değineceğimiz on dokuz Mayıs'ta bin dokuz yüz on dokuz yılında Atatürk'ün Samsun'a niçin çıktığını unutmayalım. Yurdumuzun düşman işgalinde olduğu bu dönemde Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için Samsun'a gitti. yirmi dokuz Ekim'de neden bayram yapıyoruz? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulduğu tarih, Cumhuriyet'in ilan edildiği tarih yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet Bayramı olarak kutlanıyor.
Çocuklar, az önce Cumhuriyet'in bize kazandırdıklarını da söyledik ve Atatürk Cumhuriyet'in ilanından sonra farklı yenilikler yapmıştı. Bunları da unutmayalım. Şimdi gelelim çocuklar on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'na. Çocuklar, bu bayramımızla ilgili size biraz ayrıntılı bilgi vereceğim. Bu bilgiler sınavlarda karşınıza çıkmayabilir ama genel kültürünüz açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihindeki dönüm noktalarından birisi. Neden? Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı tarih on dokuz Mayıs. Peki on dokuz Mayıs neden bizim için önemli? Sadece Gençlik ve Spor Bayramı ilan edildiği için mi? Tabii ki hayır. Atatürk milli mücadele döneminde Türk milletini ileri götürecek olanların ve köhnemiş fikirlere karşı gelecek olanların genç insanlar olduğunu görmüştü. Bu nedenle de gençlik kavramı Atatürk için ayrı bir önem taşıyor çocuklar. Atatürk gençlerden sık sık bahsederken yaş sınırı dışında fikri olarak gençliği, yani fikirde yeniliği ifade etmiştir. Onun şu sözünü unutmayalım. Genç fikirli demek, doğruyu gören ve anlayan gerçek fikirli demektir. İşte Atatürk'ün gençliğe armağan ettiği ve Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanan on dokuz Mayıs tarihinin önemini daha iyi anlayabilmek için Atatürk'ün on altı ve on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında gerçekleştirmiş olduğu İstanbul'dan Samsun'a yolculuğuna mutlaka bir değinmemiz gerekiyor çocuklar. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihindeki en önemli olaylardan birisi Atatürk'ün Samsun'a ayak basışıdır. Türk milleti Birinci Dünya Savaşı sonrasında kötüleşen koşullar içinde kurtuluş çareleri ararken Mustafa Kemal büyük bir lider olarak ortaya çıkıyor çocuklar. Ve İstanbul'dan Samsun'a hareket ederek Kurtuluş Savaşı'nı başlatıyor. Dolayısıyla Atatürk'ün on altı ve on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında İstanbul'dan başlayan yolculuğu çok önemli. Samsun'a ayak basışının taşıdığı önem Atatürk'ün büyük nutkunu on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Samsun'a çıkışı ile başlatmasından anlaşılmaktadır ki bu yolculuğa kısaca değinelim çocuklar. Samsun işgal kuvvetleri için önemli noktalardan birisiydi. Stratejik bakımdan büyük öneme sahipti. Atatürk işte bu yüzden Samsun'a gitti. Çocuklar, Samsun'a gittiğinde sadece Samsun'dan Kurtuluş Savaşı'nı başlatmasının imkanı yoktu. Yani Anadolu'da tüm halkın desteği çok önemliydi. Dolayısıyla bir şeyler yapmak ve halkın Kurtuluş Savaşı'nı başlatmasına destek olmasını sağlamak için Anadolu'ya geçmek istiyordu. Anadolu'dan kasıt çocuklar Ankara'nın doğusu dediğimiz. Yani Samsun'dan Atatürk Erzurum ve Sivas'a geçip burada gönüllü insanlarla beraber bir araya gelip bazı kongre ve toplantılar yaptı. Burada halkın desteğini aldıktan sonra Kurtuluş Savaşı'nı başlatacaktı. Çocuklar, Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'dan Bandırma adlı vapurla hareket edip Samsun'a geldi. Samsun'a geldiğinde asker olarak geldi ama artık Samsun'da Erzurum ve Sivas'a hareket ederken asker üniformasını çıkardı ve sivil olarak hareket etmeye başladı. İşte Türk milleti için bir dönüm noktası olan bu yolculuğun amacı Kurtuluş Savaşı'nı başlatmaktı. Ve milli mücadeleyi Atatürk Samsun'dan Anadolu'nun diğer şehirlerine taşıyarak on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde vermiş olduğu kararla başlatmış oldu. Ve on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihini gençlere armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözüne dikkat edelim. Gençler, benim gelecekteki emellerimi gerçekleştirmeyi üstlenen gençler, bir gün bu memleketi sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnun ve mesudum, yani mutluyum derken Atatürk Türk gençliğine olan güvenini de anlatmıştır çocuklar. Evet çocuklar, milleti millet yapan değerlerden birisi de bildiğiniz gibi tarihini bilmesidir. Yani geçmişte atalarımızın, cetlerimizin, dedelerimizin hangi sıkıntılarla bu ülkeyi kurduğunu unutmayalım. Bu konuyu daha iyi anlamak adına bu konuyla ilgili soru çözmeyi unutmayın çocuklar. Bir sonraki konumuzda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olursanız seviniriz.